Naciye, sende sınav heyecanı, çocuklarda sınav heyecanı. Sınav o kadar zor bir şey ki bu çocuklarda bu heyecanı yaratmak mümkün mü? YKS'si var, AYT'si var, TYT'si var, KPSS'si var, dil sınavı var, osu var, busu var. Of Allah'ım, bizim zamanımızda bir üniversite sınavı vardı. Çok rahattık. İki sınava girerdik, iş biterdi. Ama her şeyi sınava bağlamak doğru değil. Vallahi ben de emekli olmak için EYT oldum galiba bir şeyler ama sonra oldu. Benimki sınav değil. Ben yaşa takıldım. Şimdi bu sınavla çocukları ömrünü geçirircesine seçmeye kalkmak doğru mu acaba? Bütün dünya eğitim yaşamları boyunca bu çocukları kendi kendilerine yaptıklarıyla, okulda başardıklarıyla, okulda yaptıklarının iyi taraflarıyla yönlendiriliyorlar. Bizde bunu sağlayacak öğretmen mi yok, sistem mi yok? Bunları yapmamız lazım. Yazık bu çocuklara. Vallahi geliyorlar muayenehaneye, canları çıkmış. Heyecan, dert, endişe. Bu endişeli düşüncelerle yarattıkları kaygılar. Hii. Neyse. Elbet bir gün olacak. Umutluyum.